Herkese merhabalar. Üstün zekalı çocukların kara deliklere olan merakını biliyoruz. Kara delikleri anlatan çocuklar için uygun belgesel önerileriyle geldim. The Universe. The Universe serisinin bir bölümü olan bu belgesel kara deliklerin nasıl oluştuğunu ve nasıl çalıştığını basit bir şekilde açıklar. 10 yaş ve üzeri için uygundur. Nova. Kara deliklerin doğası ve evrendeki rolleri hakkında bilgi veren bu belgesel basit animasyonlar ve açıklamalarla konuyu çocuklara anlaşılır kılar. 12 yaş ve üzeri için uygundur. The Story of the Universe. Bu belgesel serisi gezegenleri ve diğer kozmik objeleri kara delikleri de kapsayacak şekilde anlatır. Görsel anlatımı ve basit dili sayesinde çocuklar için uygundur. 10 yaş ve üzerinin izlemesini öneriyorum. Kozmos, Sonsuzluk, Uzay ve Zamanın Yolu. Neil deGrasse Tyson'ın sunduğu bu belgesel serisi kozmik olayları ve kara delikleri anlatırken çocuklar için uygun görsel ve anlatım dili kullanır. 10 yaş ve üzeri için uygundur. What's a Black Hole? Kara deliklerin temel özelliklerini ve evrendeki rollerini açıklayan kısa bir belgesel. Basit bir dil ve grafiklerle çocuklar için anlaşılır. 8 yaş ve üzeri için uygundur.